Temizleyeceğim.
Evet Süleyman Bey, e, gözünüzden sıvı maddeler çıkarabiliyorsunuz.
Evet.
E, bu sizde nasıl başladı? Herkesin yaptığı bir şey değil bu.
Vallahi ufak yaştan beri e, bu bende bir e, çıkıyor ve halen de çıkmaya devam ediyor.
Peki ne zaman farkına vardınız siz bunun?
Ufak yaşta böyle havuzlarda yüzerken mi desem, ne desem işte o zamandan beri farkına vardım ve halen de çıkarmaya devam ediyor yani. Gözlerimde bir sıkıntı yok.
Yani burnunuzdan aldığınız sıvıyı istediğiniz şekilde.
Evet. Evet. E, ileri doğru arabanın silkeci gibi e, fışkırıyor.
Peki bu sizde bir rahatsızlık e, hissi veriyor mu?
Herhangi bir rahatsızlığı yok.
Yaklaşık kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Yaklaşık otuz sene diyelim. otuz seneden beri çıkıyor.
Peki sebebini biliyor musunuz bunun için? Doktora gittiniz mi?
E, vallahi e, gitmedim ama e, asker askerde sordum Devirde. Doktor hiçbir sıkıntısı yok dedi.
Yani herhangi bir göz rahatsızlığı da yaşamadınız.
Yok, yaşamadık.
O Twitter'da.